Selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Uzun zamandır bu Hanabi'nin bu kostümüyle bir video çekmek istiyordum. Bunun için bayağı bir parça biriktirdim. 200 parçayı verdim Hanabi'nin kostümüne. Hoşuma gidiyordu. Çok farklı bir skin değil ama bu kostüm yani benim dikkatimi çeken bir kostümdü. Bununla da bir video çıkarmak istedim açıkçası ama karşıya da Selena ve Fanny geldi. Beni yaşatırlar mı bilmiyorum. Hanzo da var ekstra olarak. Yani yetmiyormuş gibi. Bakalım nasıl bir oyun çıkaracağız. İnşallah takımdakiler biraz iyidir de. Çünkü bizim kahraman seçimlerimiz de güzel. Hayırlısı diyelim artık. Selena Zodiac var. Bu da beğendiğim skinlerden bir tanesi. Hemen ormanla başlayayım. Şöyle. Ama bana desteğe gelmesi lazım Franco'nun. Fanny var karşıda. Gelirsen memnun olurum. Şöyle şunu kapatacağım abi. Çok küfür dönüyor bu ara oyunda. O yüzden şu oyunun sesini azıcık açayım. İnşallah size çok gelmiyordur da rahatsızlık vermez. Franco yerine Khaled'in yardım etmesi de ilginç oldu ama daha güzel oldu benim için. İnşallah orayı da almaz ama. Güzel.
Thank you.
Ha, baskın girmiş zaten. Çok iyi.
Good game.
Tamam, dürttü bizi. Sıkıntı yok. Colette de değişik bir kahraman ya. Bunu çaldırmamam lazımdı işte. Çık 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 çık. Abi duvar dibi yakaladı adam ya. Öleceğim ya. Fanny ip atar mı acaba?
Yok. Fanny gelmedi, belki gelir diye düşündüm ama. Red'imiz gidecekti. Abi Hanabi'yi çok tercih etmiyorlar. Ama bence gerçekten Meta'nın en güçlü kahramanlarından bir tanesi. Çok hybrid bir, nasıl diyeyim yani çok hareketli bir şampiyon değil belki ama gerçekten dakika 10'u falan geçtiğinde 12. dakikayı gördüğünüzde çok riskli bir hale geliyor Hanabi. Tutması çok zorlaşıyor. Ah, ultim tutsaydı seni çok güzel kesmiştik de. Ulti tutmadı. Ha, biraz daha git onun yanına. Güzel. Öbürünü de alırdım. Bir adım daha yaklaşsaydı kulenin sekmesiyle alacaktım. Bak cana bak. Ne kadar düştü canım. Red'e gitmem lazım. Fanny var karşıda. Kalet orada kill kovalıyor. İşte. Fanny de geliyor. Şimdi Red'e. Şunu alayım bari. Heh, güzel. Yok öyle kolay değil tutturmak. Ah vuramadım ona. Lan Selena ölmedi mi? Yapma be. Selena nasıl ölmedi orada ya? Şaka gibi. Alice güzel gankledi de. Kalet orada düşmeyebilir. Evet düşmedi de. Ama devam etti. Zorluyor hala. Şimdi düştü. Zorladı gereksiz bir şekilde. Geldim. Oh ne güzel vurdu öyle ya. İkisi birden. Ama düş artık Selena, sen daha ölmedin değil mi? Kesti bir de beni bak. Lan oğlum elim terledi, nerelere tıkladık ya. Kanka onu kovalayacağına Cecilia'na gitseydin şimdiye kesmiştin Cecilia'na. Kalet yine düştü ultisi yoksa. Pardon ultisi demişim. Ultisini kullanmıştı. Şu red'i artık alacağım. Çünkü redsiz oynuyorum. Sıkıntı yaşıyorum. Selena'ya 2'dir. Hasarım yetmiyor. Red'im olsaydı ikisinde de ölmüştü.
Güzel. Ah, birinci skill'e verecektim. Bak iki kere ikinci skill'e verdim. Ben ilk olarak ilk skill'i fullüyorum abi. Mana sıkıntısı yaşamıyorum genelde Hanabi oynarken. Belki asist alırım diye gitmiştim ama. Şunu Fanny'e vermeyelim. Gelirse direkt ultileyeceğim. Çok vuruyorsun ya Cecilion. O güzel, bende kaldı bir de. Şu an double buff'um, her türlü atraksiyona açığım abi. Tamam, yakaladın onu. Ya yapma be. Ah.
Good game.
Evet, good game. Göstereceğim ben sana good game'i. Çok vuruyorsun be. Ama artık öyle yani. Hep vurup kaçıyorsun Selena'cığım. Olmuyor böyle. Tamam, düştü o. Düş lan. Ha, nasıl kaçtı? Neyse, kaplumbağayı alalım. Turtle'a gelsenize lan. Arkadaşlar Turtle. Turtle canlarım. Teşekkür ederim. Change. Hemen yukarı gitsem mi? Fanny buraya gelebilir. Red'in çıkacağını biliyor. Ama Blue bekliyorlar sanırım. Güzel. Sesi gelmez buraya pek. Ulti kullanmayacağım. Tamam, güzel. Tersi attı. Yanlış yere kaçtı. O yüzden öldü o da. Tamam, burada Blue'da bir savaş çıkarabiliriz. Fanny oralarda. Çok iyi havada tuttum. Çok güzel. Abi Hanabi can yakıyor ya. Bu Blue'yu vermememiz lazım başkasına. Bende mi kaldı? Yanlış mı gördüm? Safımı kullanmayacağım.
Şu an için gerek duymadım. Yavaşlattım onu tutarsam. Güzel. Sen öl kanka bir. Yine mi düşmedi lan? O kadar sektiriyoruz bir de ya. Şunu alın üstümden. Çok vurur bana. Ay içine girmişim.
Turtle resurrecting.
Hadi Fanny gel. Heh. Franco. Franco.
Enemy
Ama böyle olmaz. Şöyle havada tutalım bir Fanny'yi.
mega kill.
Güzel. Atmasın, atmasın, atmasın skillini.
Good game.
Çok iyi. Aa Cecilion. Ölmedi lan.
Enemy has been slain. Well played.
Nasıl ölmedi ya?
You destroyed a turret.
Sektirdik o kadar ya.
Launch attack. You destroyed a turret.
Oğlum ne vuruyorsun böyle lan? Yavaş vur yavaş. Öldük. Yemeseydim o böceği bunu da keserdim.
Team destroyed a turret.
Güzel. Düşürdü. Asist de yazdı bize. Kolay oyun oldu ya. Karşı takım bayağı kötü çıktı.
Request backup.
<laughs> Oho, hain pusu var ama Kalet bozdu pusu işini. Buraya bir Fanny gelse. Ama akıllı işte adam. Yayına gelenler var. Arkadaşlık isteği falan.
Thank you.
Oha çok vurdun lan. Çok vurdun lan. Çok vurdun lan. Of, yedi denizin kılıcı işte. Çok vurdu. Ulti atmadım bilerek keseriz diye ama o hasarı beklemiyordum yani ondan.
Çok fazla vurdu. Öldün mü? Ha yok, ölmedi. Kalet Sport da güzel oluyormuş ya. Bayağı etkili oldu yani. Bir gün videoda deneyebilirim. Kafa attı şu an.
Initiate an enemy has been slain.
Çok öldüm ya. 4 kere öldüm. En çok ölen benim takımda. Neyse. Change'in Blue'su var bu.
Attack the Lord.
Neyse, aldı adam ya. Cavit almaya gitmeseydi ben mi alsam diye düşünmüştüm de.
Killing spree. Request
Şunu alın üstümden, şunu.
Backup.
Çok vuruyor manyak psikopat ya. Gelecek bana. Tamam, bitti o iş.
You have slain an enemy.
Gerçekten psikopat ya. Hanzo.
Killing spree.
Canımı yakıyor. Fazla vuruyor. Cecil'in şu an beni tekler tutarsa. Hanzo gelmeden şunu almam lazım benim.
Good game.
Tamam, redim var. Şu an sıkıntı olmaz. Hanzo'yu da kesebiliriz.
Attack the Lord.
Ne yapıyorsun Selena'cığım? Böyle artistliklere gelmez bu oyun, haberin olsun. Ne vurdu lan bana? Alice'in skill'i vurdu mu bana? Abi.
Slain.
Abi şaka mı bu ya? Hanzo kere ya.
Shut down. Shut down.
Yalan olduk. Bak sattık oyunu. Bir fight'la oyunu sattık.
Killing spree.
Kanka çık, kanka çık. Geldi yine Hanzo baş belası. Of, çok iyi stun'dı. Çok iyi stunladı da
Turret has been well played.
olmadı. Vallahi bir fight'la oyunu sattık ya. Böyle bir şey yok. Ben Hanzo için bir tane kanat çıkmak istiyorum şu an.
Our turret has been destroyed.
Çıksam mı?
Attack the Lord.
Çıkayım ya. Kanat çıkayım bir tane. Hanzo çünkü tekliyor beni. Hiçbir şey yapamıyorum. Direkt ölüyorum. Hanzo'ya.
Biraz hayatta kalmam lazım.
Thank you.
Bu arada Lord'u da çaldılar. Teşekkür ederim Yasuo.
Good game.
Çiçek geldi orada. Ana nereye attık? Bak bak bak. Neredesin lan? Nereye uçtun mu? Aa, uçmuş. Fark etmedim gittiğini.
Good game.
Yasuo, çiçek için teşekkür ederim bu arada.
Initiate retreat.
Oyun bitsin, isteğine bakacağım dostum bu arada. Onu da söyleyeyim.
Good game.
Şurayı da alalım. Başkası almasın. Ay vallahi son vuruşu bırakacaktım kalede. Olmadı. Nasip değilmiş. Oradan bir Hanzo gelecek birazdan. Geldi.
Good game.
Ben dedim abi. Alın üstümden şu adamı. Baksana nasıl direkt bana oynuyor ve karşılık veremiyorum. Franco şimdi birisini alması lazım. Ne yapıyorsun Jaf? Almadım item. Yalan etme beni yani. Atma içeri. Ben şunu alacağım abi. Ne olur ne olmaz alalım. Her an fırlayabiliriz içeri çünkü. Şuradan sektirelim biraz. Olur mu bir şeyler? Ah! Bitti. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Çok hard bir maç olmadı ama yine keyifliydi. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.